Herkese hayırlı sabahlar diliyorum tekrar. Huzur. Huzur bambaşka bir nimettir. Huzurlu olmak için insanın kendisini içinde yaşadığı alemi çekip kuşatması gerekir. İslam kelimesi, selam kelimesinin içinde bu mana yatar. Müslüman, huzurlu olan, huzurlu kılan, başkalarına da bu huzuru yayan demektir. Kelime anlamı birebir budur. Daha birçok anlamında konuşabiliriz. Selamun aleyküm, selam deyip geçiyoruz. Ama içinde ne mana yüklü unutmuşuz. Biz bu duyguyla karşı tarafa bu maneviyatı, bu manayı geçiremediğimiz için karşı tarafta bu esenliği alamadığından bize olan davranışlarında bir değişiklik görmüyor olabiliriz. Peki ne yapacağız? Siperliğimizi indireceğiz öncelikle. Ne yapacağız? Öncelikle bu huzuru kendi iç dünyamızda var edeceğiz. Hocam senin faturan yok mu? Senin hayat endişen yok mu? Senin dertlerin yok mu? Senin sıkıntıların yok mu? Senin derslerin yok mu? Alacağın, vereceğin yok mu? Var. Vallahi herkes gibi var. Var. dört derece soğuk hava bana da vuruyor, bana da işliyor. Tüm dünyada herkesin bir hayat gailesi, hayat endişesi, hayatla ilgili yapacakları var. Ölüm gelip bizi buluncaya kadar bu faturalar ödenecek, bu dertler çekilecek ve bunlara rağmen huzurlu bir hayat planlaması gerçekleştirecek. Bu da neyle olur? Arkadaşlar, madde ve manayı dengeleyeceğiz. Yani namazımızı, niyazımızı kılarken ticaretimizi, alışverişimizi, borcumuzu, harcımızı, ödememizi, alacağımızı, vereceğimizi de planlamak durumundayız. E ben kendimi Allah'a vereyim, başka bir şeye meşgul olmayayım. Öyle bir dünya yok. Olsaydı peygamberler ticaret yapmazlardı, meslek yapmazlardı ve hayatın içindeki bütün sıkıntılarla uğraşmazlardı. Kaldı ki Allah Teala onları bir şekilde nasiplendirirdi de. Ama öyle değil. Öyle bir ticaret yapacaksınız ki örnek olacak tüm insanlığa. Öyle bir siyaset yapacaksınız ki örnek olacak tüm insanlığa. Öyle bir cemiyet ilişkisi kuracaksınız ki tüm dünya sizin kitabınızı yazacak. Siz kendi kendinizi yazmayacaksınız. Dünya sizin kitabınızı yazacak. Para verip başkasına kendinizi yazdırmakla başkalarının sizi efsane olarak yazması başka bir şeydir. Sizin yazdırdığınız tabii olmaz.
Başkasının yazdığı fıtri olur, tabii olur. Onun dikkatini çekmiş ve sizi haber yapmış. Sizi kaleme almış, kitap yapmış, makale yazmış adınıza. Sizin adınıza doktora yapmış. Böyle şeyleri gerçekleştirebilmek için nam şöhret yapmak adına değil, Allah rızası için yapacaksınız. Eğer Allah seni severse tüm meleklerine, tüm insanlarına, tüm tabiatı seni sevdiriyor zaten. Böyle bir P R'ı, böyle bir halkla ilişkileri, böyle bir danışmanlığı kim almak istemez ki? Kim? Sevgili dostlar, bakın. Huzur kelime anlamını duyduğumuzda hemen hissediyoruz iç dünyamızda. Güzel bir şey. Ya huzur bulamadım, huzurumu kaybettim, huzurumu arıyorum. E tabii ki çocukken annenizin babanızın şefkatli kolları arasında, onların korumaları altında, onların duygularıyla yaşamak ile hayata atıldığınız anda tek başınıza olduğunuzda, başka bir ilde, başka bir ülkede, hatta onların varlığı ve yokluğundaki farkı hızlıca bu durumlarda hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, Rabbimiz arkamızda, Rabbimiz bizlerle, Rabbimiz bizim yanımızda her an, vallahi yanımızda, billahi yanımızda ve bizi mutlu kılmak için hayati prosedürleri bize çoktan göndermiş Kur'an-ı Hakimiyle. Bir de ne kadar eksik olursa olsun, ne kadar yakalayamadığımız detaylar olursa olsun, Türkiye'de yaşayan bir maneviyat var. Eksiklere rağmen söylüyorum. Yani bağırmanın, hakaret etmenin edep dışı olduğu, küfür etmenin yakışık olmadığı, yere tükürmenin yanlış olduğu, e, insanlara iyi davranmanın sevap olduğunu bilen bir memlekette yaşıyoruz. Başka ülkelerle kıyaslarsak kendimizi, evet çok yukarıdayız. Doğru. Başka ülkelerle kıyaslarsak yukarılardayız, haklısınız. Ama bizi bizle kıyaslarsak, kendimizi kendimizle kıyaslarsak, e, eksi, eksilerimiz, eksiklerimiz elbette var. Ama bu kadar da kendimizi yargılayıp var olan değerlerimizi çöpe atamayız. Ancak iki bin yirmi iki trendiyle, iki bin yirmi iki değerleriyle hayata bakmak gerekir. Ekonomi tamam, enflasyon yükseldi. Ekonomi tamam, fiyatlar gerçekten arttı. Ekonomi tamam, gerçekten alım gücü düştü. Bunların hepsinin düşmesi bizim karakterimizi düşürmemeli. Bizi daha da düşündürüp daha da dikkatli olmaya sevk etmeli. Aziz dostlar, bakın, huzur bir şeylerin düzelmesiyle değil, birçok şeyin düzelmesiyle insanda var olur. Ya da huzur varsa birçok şey düzelir. Her iki taraftan da, tüme varımda da tümden gelimle de bize fayda sağlayan bir kanal. Bu kanalı keşfedip bu kanalı yakalamak, bu kanalın içindeki değerlerle hayata devam etmek lazım. Onun için bu üç ayların girmesiyle hayatımızda yeni bir başlangıç oldu ve üç ayların bereketiyle inşallah hayatımızı daha da anlamlı kılalım, daha da güzel kılalım. Ve üç ayların faziletiyle, bereketiyle hayatımızı güzelleştirmek, yani Recep, Şaban, Ramazan aylarıyla kendimizi manevi bakıma alarak inşallah bayrama, bayram güzelliğiyle, bayramları bayram sevinciyle yaşayabilmenin ümidini içimizde var etmeliyiz. Önce hayatı güzel kılalım. Ve üç ayların faziletiyle, bereketiyle hayatımızı güzelleştirmek, yani Recep, Şaban, Ramazan aylarıyla kendimizi manevi bakıma alarak inşallah bayrama, bayram güzelliğiyle, bayramları bayram sevinciyle yaşayabilmenin ümidini içimizde var. Zengin bilsin diye değil, Allah rızası için çok kazanayım ve çok dağıtayım diye isteyin zenginliği. Bilgiyi ne kadar alim desinler diye değil, ben bu bilgiyi insanların hayrına kullanacağım inşallah diyerek hava atmak değil, onlarla beraber bilgiyi paylaşmanın lezzetini hayal edin. O zaman güzellikler bizi bulur işte. Sevgili dostlar, Rabbim inşallah böyle huzurlu bir hayatı size, bize, hepimize nasip etsin. Dua etmek, dua ile buluşmak, dua ederek hayatı karşılamak, huzuru yakalamanın başka bir veçesidir. İnşallah huzurlu bir hayatı sizlerle beraber var ederiz. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.